Tarihi Ali Paşa Çarşısı arkasında uzun zamandır boş olan ve sahibi tarafından Kızılay'a bağışlanan arsaya daha önce üzerinde bulunan binanın aslına uygun şekilde yapılacağı ifade edildi. Mithatpaşa Mahallesi Osmaniye Caddesi üzerinde bulunan boş arsanın uzun zamandır ilgilenilmediği gerekçesiyle adeta çöplüğe dönüştüğünü belirten çevre sakinleri, yetkililerin bir an önce ilgilenmesini ve kötü görüntünün ortadan kalkmasını istediklerini söylemişti.
Burası daha önceden bir şahsa aitti ama Kızılay'a bağış ettiler, hibe ettiler. Ee, üst yeri konut olarak kullanılıyordu. Altı iş yerleri vardı, beş altı adet. Ee, Kızılay'ın aldığı karar neticesinde kiracılar çıkarılarak burası yıkıldı. Zannediyorum ki Anıtlar Kurulu'nun aldığı karar neticesinde oldu. Fakat ondan sonra durdu. Daha önceleri gelen geçen turist o binanın yıkıldığını, ağaçlarının, tahtalarının, kiremitlerinin düştüğünü görüp resimlerini çekiyorlardı ve biz Edirneli olarak utanıyorduk. Şimdi de bu şekilde çöplük haline gelmesinden yine utanıyoruz. Aşağı yukarı dört seneden beri bu şekilde orman bir çöplük haline geldi.
Ve hafta sonları buraya İstanbul dışından ve Edirne dışından misafir arkadaşlarımız geliyorlar. Ve burası çok çirkin bir vaziyette. Biz de merak ediyoruz acaba burası ne olacak diyerekten. E, mahallemiz rahatsız, esnafımız rahatsız, bizler rahatsızız, vatandaş rahatsız. Allah göstermesin yani bir alkolü birisi gelse düşecek. Belki günlerce burada bulamayacağız bunları. Ama şu anda gördüğünüz gibi burası gam başlarına doldu. Hiç olmasa dedik ki botanik bir bahçemiz oldu. Ayımız örtüldü diyerekten. Ha bilmiyorum hani yetkililerden ben de bir cevap bekliyorum ne olacak diyerekten.
Arsanın durumu ile ilgili açıklama yapan Kızılay Edirne Şubesi yetkilileri daha önce üzerinde bulunan binanın aslına uygun şekilde yapılacağını ve Kızılay'a gelir getirmek amacıyla kiraya verileceğini belirtti. Kızılay Edirne Şubesi ikinci Başkanı Mahmut Kurt, arsaya yapılacak bina ile ilgili proje çalışmalarının tamamlandığını belirterek önümüzdeki aylarda arsaya yapılacak bina ile ilgili çalışmaların başlayacağını söyledi.
Vardı. Bu yapının orijinaline uyularak birebir projelendirildi şu anda. E, size de daha önce izah ettiğim şekilde projesi hazır. E, tabii Anıtlar Kurulu'ndan geçtiği için proje uzun sürüyor. Yani belediye projesi gibi bir ay iki ay gibi süre değil, daha uzun sürede bu projeler ortaya çıkıyor. Şu an projeler bitirildi. E, en kısa zamanda oraya Edirne Kızılay Şubesi olarak güzel bir bina, tarihi bir bina dikeceğiz inşallah. Bununla ilgili çalışmalarımıza başlattık. E, teknik çalışmalarımız devam ediyor. Ruhsat sürecimiz devam ediyor. Ama tahmin ediyorum en kısa süre içerisinde buraya kazmayı vuracağız. Şu anki halini tabii biliyoruz, e, yıkıntı halinde. E, ama mecburen dokunamıyoruz. Dediğim gibi sit alanı bölgesinde olduğu için herhangi bir şey yapamıyoruz e, bütün teknik altyapıyı tamamlamadan. Ama en kısa süre içerisinde buraya bir yapı konduracağız. Şimdi bu tarihi veremiyoruz. Neden? Çünkü bir ruhsat süreci var. Tabii projelerin bitirilme süreci, ruhsat süreci var. Ama en zor iş mimari projeydi. Mimari projeyi Anıtlar Kurulu'na e, onaylatmaktı. Biz şu an onu bitirdik. O halloldu.
Bundan sonraki süreç tahmin ediyorum bir iki ay gibi bir süreç olacaktır. Tabii bu tahmini bir süreç. E, belediyeden ruhsat alma sürecimiz var. E, ruhsatı aldığımız gibi de inşaata başlayacağız. Şimdi bizim e, yeterli hizmet binalarımız var. Şu an içinde bulunduğumuz bina da bizim hizmet bina- binamız. Orayı yaptıktan sonra e, kiraya vermeyi, Kızılay'a gelir getirici bir hale getirmeyi e, düşünüyoruz. Çok güzel bir bina olacak yalnız. Projeleri oldukça güzel, tarihi bir bina olacak. E, Bodrum dahil üç katlı bir proje. E, bize gelir getirici bir bina.